Yahyalılı Hacı Hasan Efendi Kuddise Sirruh Sohbetler 3. Zikrullah ile iman kuvvetlenir. Kıymetli kardeşlerim, Cenâb-ı Mevlâ Kur'an-ı Kerim'inde şöyle buyuruyor: Müminler ancak o kimselerdir ki Allah anıldığı zaman kalpleri ürperir. Kendilerine O Celle Celaluhu'nun ayetleri okunduğunda bu onların imanlarını artırır ve onlar yalnız Rablerine tevekkül ederler. Enfal Suresi 2. Hakk'a inananları göstermek için bu ayeti celile kafi. Hakk'a inanan kim, inanmayan kim besbelli oluyor. Hakk'a inananlar Mevla'yı beraber veya gizli bir şekilde seher vaktinde hacet kapılarının ardına kadar açık olduğunda Allah, Allah diyerek, boyunlarını bükerek, gözlerinden yaşlar dökerek zikrederlerse, Arş-ı Azam'ın gölgesinin altında gölgelenecek 7 sınıftan biri olmaya hak kazanırlar. Onun için Mevlamızı zikredelim, boynumuzu bükelim, acziyetimizi idrak edelim. Allah korkusundan kalplerimiz ürpersin. Allah zikredildiğinde, Allah lafzayı celali duyulduğunda Hakk'a inananlar hemen belli oluveriyor. Halik-i Zülcelal'in ayeti kerimeleri okunduğunda, hele bir de ehil birisi tarafından tefsir ediliyorsa, imanlarının kuvveti artıyor, kemale eriyor. İmanın artmasını şuna benzetebiliriz. Biz lüks yakardık. Lüksün gömleğine ispirto dökeriz. İspirto içine iyice işleyen gömlek ısınır, ateşi yaktı mı yavaş yavaş tutuşur ve bütün odayı ışıtır. İşte mümin de böyle yanmaya hazır hale geldiğinde, hakiki bir mürşidi kamilin elinde ateşi yakıldığında yanmaya ve çevresini aydınlatmaya başlar. Ziyası fışkırır artık. Ne oluyor ona? İmanı artıyor. Taklidi imandan tahkiki imana geçiyor. Onun için kardeşlerimizden imanı kuvvetli olanlar vaaz-ı nasihat dinlediklerinde imanları daha da kemal buluyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabına hitaben, Ey ashabım! Sıddık'ın imanı kıyamet kopana kadar gelecek bütün insanların imanından daha ağırdır buyurmuştur. İman zikrullah ile, Kur'an-ı Kerim ile, namaz ile kuvvetlenir biiznillahü teala. Namaz da bir zikirdir. Lokman aleyhisselam, namazda isen kalbini muhafaza et. Eğer namaza durmuşsan vesveseyi bırak buyurmuşlardır. Vesvesenin de ayrı ayrı ilaçları var. İnsanın takvası arttıkça vesvesesi de artar. Vesvese nefisten, şeytandan, dünyadan, hevadan kaynaklanıyor olabilir. Vesvese nereden gelirse gelsin insanı zarara uğratır. İbadetlerde vesveseden uzak durmak gerekir. Bir gün Harun Reşit kardeşi Behlül Dana Hazretlerine, akşam namazdan çıkanları getir de bir ziyafet verelim der. Behlül Dana akşam caminin kapısında durur, camiden çıkanlara teker teker imamın namazda hangi sureyi okuduğunu sorar. Bilemeyenler türlü türlü bahanelerle akıllarının başka yerlerde olduğunu söyleyerek mazeretler bulur. Koca cemaat içinden yalnızca 8 kişi imamın namazda ne okuduğunu bilmiş. Harun Reşit akşam eve geldiğinde büyük bir kalabalıkla karşılaşmayı beklerken yalnızca 8 kişi görünce kardeşine bu durumu sorar. Behlül Dana'nın cevabı pek manidar. Camide namazı tas tamam kılan yalnızca bu 8 kişi, gerisi vesvese ile vakit geçirmiş. Cenâb-ı Mevla bize kamil imanı lütfetsin. Kalpleri Allah'ın zikriyle ürperen kullardan eylesin cümlemizi. Amin. Hamd olsun alemlerin Rabbi olan Allah'a.